Çanakkale Savaşı'nda bulunmuştur. Doktor kimliğiyle bulunmuştur tabii ki. Belli şeylerde, sıkıntılarda bilme, sonraki hayatlarında, cezaevinden çıktıktan sonraki hareketlerinde hareketin liderliğini yapan Şefik Hüsnü'dür. Özellikle belli toplantılar vardır. Akaretler toplantıları, şeyler falan. Oralarda parti canlanmış, yeniden canlanmış ve belli bir düzeyine girmiştir. Bu şey içerisinde Sovyetler Birliği'nde mesela Bakü Konferansı'na yapılan şeylerde Ethem Nejat İstanbul ekibinden gitmiş bir şahıstır. Türkiye'de kalan ekip Türkiye'deki sol harekete büyük ciddi katkıları olmuştur. Gençlerden ellerini çekmemişlerdir. İşçilerden ellerini çekmemişlerdir. Sendikacılıkta ve belli hareketlerde önemli görevler yapmışlardır. Size Zehra Kosova'yı nasıl anlatsam bilemem. Yani kadın sendikacılardan en büyüklerden, bir önemlilerden biridir. Sovyetler Birliği'nde Kutub'da da eğitim görmüştür. Mustafa Çelik ve Behice Boran'la beraber.